Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yine beraberiz. Yine bir şeyler yapıyoruz tasarımla ilgili. Neler yapıyoruz diye sorarsanız bugün Adobe Illustrator programı üzerindeyiz. Bugün size renk paletlerini anlatacağım. Renk paletlerinin mantığı nedir? Neden renk paletine ihtiyaç duyarız? Bunlardan bahsedeceğim. Renk paletlerinin öneminden bahsedeceğim öncelikle arkadaşlar. Renk paleti neden önemlidir? Renk paletini oluşturmak tasarımda sizin işinizi çok fazla kolaylaştırır. Niye diye sorarsanız sorun bakayım niye diye. Tamam, tilt olmayın. Niye? Çünkü renk paletleri arkadaşlar yapmış olduğunuz tasarımda nasıl ilerleyeceğinizi belirler ve herhangi bir renk karmaşasına sizi sürüklemez. Bu şekilde tasarımınızı daha hızlı bitirebilirsiniz. Daha kreatif şekilde işler yapabilirsiniz ve tasarımınızdaki uyumluluğu bozmadan ilerleyebilirsiniz. Peki temel renk paletlerine gelelim. Sizin de bilmiş olduğunuz gibi burada bir swatches, yani normal renklerden oluşan bir renk paletimiz var. Ayrıca burada da color guide dediğimiz renk tavsiyelerinin, kılavuzların olduğu bir kısım var. Ben buradan herhangi bir rengi seçtiğim zaman mesela onunla ilgili renklerin bana verildiği bir kısım var. Buradan da mesela gelip bunu değiştirebilirim. Bunun içinde bulunduğu renklerin olduğu kategorileri seçebilirim. Fakat biz kendi renk paletimizi oluşturmak istiyoruz. Bir kurumsal kimlik yaratacağız ve bu kurumsal kimliğin kendine has renkleri olmasını istiyoruz. Neler yapabiliriz? İlk önce iş yapacağınız firmanın ne işle ilgilendiğini bilmeniz gerekiyor. Yani bu bir marangoz olabilir, bir bilgisayar firması olabilir, satış yapan, yemek satan bir yer olabilir. Buna göre sizin de kendi şeyinizi belirlemeniz gerekiyor. Yani iş skalasına göre kendi çizelgenizi belirlemeniz gerekiyor. Ben burada bir marangozluk atölyesini, marangoz atölyesinin fotoğrafını aldım. İlk olarak burada kullanmış olduğum renkler ve şurada kullanmış olduğum renkler neyi temsil ediyor? Size birazcık bunlardan bahsedeyim. Burada renk geçişlerini doğru düzgün sağlayabilmek için mesela firma sadece siyahın tonlarında şeyler istedi sizden. Dedi ki ben siyah ve tonlarında çalışmalar istiyorum. Bu renklerin dışına çıkılmasını istemiyorum. Ama siz de hangi tonları yakalayacağınızı bilemediniz. İşte bir ton şey çıktı, masraf oldu falan filan, aklınız karıştı. Buradan hızlıca kendinize renk paleti oluşturmanız için siyahın tonlarındaki geçişleri ve mesela diyelim ki sarı bir renk var. Bunların tonlarını oluşturmanız açısından size bir yöntem göstereceğim. Çok pratik bir yöntem, çok kolay bir yöntem ama gerçekten de çok işe yarayan bir yöntem. Ben kullanıyorum renk skalaları oluştururken. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz buraya bir renk oluşturuyoruz. Mesela ne olsun? Şuradan turuncunun bir tonunu alalım. Bu turuncuyu buraya kadar açıyorum. İki tane turuncu renk oluşturuyorum. Bu turuncunun rengini de geliyorum buradan olabilecek en açık renkteki turuncuyu buradan seçiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan en açık renkteki turuncuyu seçmiş oldum. Burada yapacağımız şey karıştırma seçeneklerini kullanmak. Buradan iki görselden bunu gelip seçiyorum. Bir dakika, şunu buradan seçtim. Evet, buraya kadar bu görseli seçtim. Gördüğünüz gibi burada bunu seçtikten sonra bunun üstüne gelip kaydırarak tıkladığım zaman bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor ve geçişler olmuş oluyor. Ama tabii ki bu geçiş net şekilde belli olmadığı için Buraya geliyorsunuz. Steps ikinci adım olan, yani şu seçeneğin içinde bulunan ikinci seçeneği seçiyorsunuz ve buradan 84 olan seçeneği düşürüyorsunuz arkadaşlar. Buradan 10 dediğiniz zaman 10 adet bunun tonunu size çıkarmış oluyor. Şu an tam olarak net belli olmuyor. Daha net olması açısından şu şekilde gösterebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada yine bir renk paleti oluşturdu ve buradaki renklerin hepsine şu şekilde baktığımız zaman hepsi farklı farklı renkler. Yani buradaki renk tonunun açıla açıla en sondaki renk tonuna kadar gelişini size yansıtıyor arkadaşlar. Aynısını siyah tonu için yukarıda yapmıştım. Tekrardan size örnek olması açısından gerçekleştireyim. Nasıl yapıldığını tekrardan görün. Ya işte arkadaşlar, aslında videoyu da geri sarıp tekrar da izleyebilirsiniz de işte laf olsun bizimki de göstermek amaç. Çünkü aklınızda kalsın. Neden kalmasın? Öğrenin arkadaşlar. Buraya tekrardan tıklıyorum. W işaretine bastığım zaman karıştırma seçeneklerine girebilirsiniz. Ayrıca burada Object menüsünden veyahut da diğer menülerin içinde de bulunabilir. Fakat ben mesela burada Blend var, Make var. Aynı şekilde buradan da yapabilirsiniz. Mesela demiş ki Alt Ctrl B'ye tıkladığınız zaman da bu seçenek açılır. Ama ben burayı kullanıyorum. Çünkü aynı seçenek, yani hiçbir şey değişmiyor. Panelde de var. Yani daha pratik oluyor. Burayı kullanabilirsiniz. Ben buraya geliyorum tekrardan. Şu şekilde kaydırarak üstüne tıklayarak bunu yapıyorum. Ve Preview'e tıkladığınız zaman yapmış olduğunuz işlemi onaylamadan adımlarını görürsünüz arkadaşlar. Mesela bakın Specified Distance dediğiniz zaman burada daha fazla bir milimetrik hesapla oluşturuyor. Buraya 0.5 derseniz, buradaki ayarı da kısarsanız mesela daha böyle şey bir geçiş olabilir. Bunun arasını 2 milimetre derseniz bakın gördüğünüz gibi daha fazla tonun olduğu bir skala oluşturmuş olursunuz. Bunlara ek olarak da size vereceğim bir site var arkadaşlar. Bu siteyi kullanarak da güzel renk tonları yakalayabilirsiniz. Oradan almış olduğunuz renkleri de yeni renkler türeterek kullanabilirsiniz. Sadece oradaki renkleri kullanmanızı tavsiye etmem. Niye diye soracak olursanız bu işi yapan kişiler de aynı siteyi kullanıyor ve oradaki renk tonlarını onlar da başka firmalara uyguluyorlar. Eğer bir renk yaratacaksanız ve kurumsal bir kimlik yaratacaksanız, özgün bir renk bulmak istiyorsanız, yani renkler zaten olan şeyler, siz özgün bir rengi bir firmaya adapte etmek istiyorsanız bu şekilde çalışmanızı tavsiye ederim. Almış olduğunuz renkler üzerinde de oynarsanız güzel renkler yakalarsınız arkadaşlar. Şimdi hemen sitemize geçelim. Evet, sitemiz coloradobe.com. Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar mesela burada bir sürü renk oluşturabileceğiniz yine bir skala var. Bunun haricinde tabii ki aynı işlemleri, benzer işlemleri Adobe Illustrator üzerinde de yapabilirsiniz. Benim size önereceğim kısımlar keşfet kısmı. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ne iş yapacaksınız? Mesela bir market işi yapacaksınız. Yazamadık. Market yazalım şuraya. Mesela market işi yapacaksınız. Tıklıyorsunuz buraya marketi yazıp. Ondan sonrasında size ünlü olan, yani trendlerde olan marketlerin veyahut da bu işi yapan kişilerin marketlerle ilgili kullanmış olduğu renkleri veriyor. Mesela burada manav reyonu olan bir marketin kullanmış olduğu renkleri size veriyor. Mesela manav reyonunda bunlar varmış, şunlar varmış. Bunlara uygun da buradaki renkleri kullanmışlar arkadaşlar. Mesela birazcık daha aşağılara inelim. Bakalım neler var. Mesela aşağı iniyorum, iniyorum.
Burada yine bir pazar görüntüsü kullanılmış. O şekilde bir renk alınmış. Buradaki renkleri inceleyebilirsiniz. Farklı bir iş sektörüne bakalım. Mesela Computer Engineering. İnşallah doğru yazmışımdır. Bakalım. Evet. Mesela bilgisayar mühendisliği yazdığımız zaman karşımıza gelen renk tonlarına baktığımız zaman gayet doğru renkler. Mesela bir bilgisayar işi teknoloji olduğu için teknolojiyi de en iyi yansıtan renk mavi diyebilirim. Yani en iyi renklerden birisi mavi. Bu renklerin kullanıldığını görüyorsunuz. Mesela mavinin tonlarını kullanılmış ve farklı bir renk daha kullanılmış. İşte buraya baktığınız zaman yine mavinin tonları ve farklı bir renk daha kullanılmış. Trend olan renkleri bu şekilde de bulabilirsiniz. Ayrıca trend renkleri de buradan trendler sekmesine tıklayarak da görebilirsiniz. Mesela burada yüklenecek şimdi. Trend olarak kullanılan renkler mesela burada bir afişte kullanılmış. Yani buralara da göz gezdirirseniz aklınızda fikirler oluşur. Bu şekilde de mesela işler yapabilirsiniz. Mesela burada illüstrasyonda kullanılmış, mimaride kullanılan renkleri söylemiş, işte seyahat ve benzeri gibi birçok kategori altında size renkleri sıralamış. Siz de bu şekilde renk skalanızı oluşturabilirsiniz. Hemen programımıza dönelim. Evet, programımızda da bir öneri daha vereceğim. Son olarak şu tüyoyu da vermek isterim. Bunu birçok kişi biliyordur ve kullanıyor da olabilir ama bilmeyen arkadaşlarımız için güzel bir tüyo olacaktır. Ben demin yapmış olduğum işlemi açıkçası buralardan renk alarak, airdrop kullanarak, yani buradaki damlalık aracına I'ya tıkladığınız zaman, Caps Lock açıkken I'ya tıkladığınız zaman bu şekilde renk alabilirsiniz. Burada almış olduğum rengi de daha fazla açık halde, mesela diyelim ki ben şuranın rengini aldım ve şunu şuraya alalım. Ben mesela buranın rengini aldım. Ondan sonra geldim, mesela burada farklı bir araç var. Bunun rengini aldım. Buraya geliyorum arkadaşlar. Zaten burası kahverengi bir tondan oluştuğu için buradaki aradaki bütün renkleri görmek istiyorum ve diyorum ki karıştırma seçeneklerine giriyorum. Aradaki bütün renkleri bana göster diyorum. Buradan karıştırma seçeneklerini arttırabilirsiniz ve daha fazla renk görebilirsiniz. Mesela bu şekilde daha fazla renk görebilirsiniz. Bunu 3 yapalım. Gördüğünüz gibi burada arada olan bütün renklerle ilgili size bir skala oluşturmuş oldu arkadaşlar. Siz de bu skalayı kullanabilirsiniz. İnternet üzerinden resimler alabilirsiniz ve kendi paletinizi oluşturabilirsiniz. Bu kadar anlattım. Yani renkler şöyle yapılır, böyle yapılır, işte ben böyle yapıyorum falan filan dedim. Peki nedir bu renklerin önemi diye sorarsanız, tasarım yaparken arkadaşlar renkler çok önemlidir. Yapmış olduğunuz işi mesela yansıtmak için bir rengi kullanırsınız. Mesela demin bir bilgisayar mühendisliği firmasını yansıtmak için genellikle hep mavi tonlar kullanılmış. İşte bir marangozluk içinde zaten doğal olarak ağaç rengi, kahverengidir. Bunlar kullanılmış. Siz de kendinize has bir renk belirleyip ilerlerseniz çok dikkat çekici tasarımlar yapabilirsiniz ve gerçekten iyi işler çıkarabilirsiniz diyorum. Bu şekilde anlatmak istedim. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur.
Pratik bir video olsun istedim. Hızlıca anlatayım ve sizi bilgiyle doldurayım istedim. Umarım bilgilenmişsinizdir. Umarım öğrenmişsinizdir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Söylemek istediğim bir şey var. Herhangi bir öyle şeyim yok aslında. Abone olun falan filan ama burada amacım sizi hem siz bir şeyler öğrenin hem de ben pratik yaptıkça kendimi geliştireyim. Bu sayede kazan kazan durumu oluşmuş olsun. Bu yüzden kanalı takip ederseniz ve öğrenmek istediğiniz içerikleri yorumlar kısmında belirtirseniz abone olup yeni içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Hem de videoların altında bu içeriği şunu yapabilirsin gibi önerilerde de bulunup öğrenmek istediklerinizi yazabilirsiniz. Bunları açayım. Yapabileceğimiz şeyleri, aktarabileceğimiz şeyleri size aktarmaya açayım. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanala lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın diyorum. Allah'a emanet olun.